Mackolik'ten Analiz Departmanı'ndan herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde içeride Bodo Glimt'i konuk edeceği mücadeleyi değerlendireceğim. İki takım da ligdeki son maçlarını kazandı. Galatasaray Başakşehir'e karşı 2-1'lik bir üstünlük kurdu. Bodo Glimt ise farklı bir galibiyet aldı. İki takımın da Şampiyonlar Ligi için bu maçı çok kritik bir önemde gördüğünü söyleyebiliriz. Bunun nedeni puan tablosunda hem yakın olmaları, iki takımın birbirine yakın olması, hem de artık Şampiyonlar Ligi'nde Ekim-Kasım ayları sizin hedefinizi belirleyeceğiniz, hedefinizi tayin edeceğiniz mücadeleler oluyor. O yüzden Ekim-Kasım arasındaki maçlar bence bu fikstürün en kritik dönemini işaret ediyor. Galatasaray ile Bodo Glimt de böyle bir atmosferde karşılaşıyor. Bodo Glimt ilk maçında Slavia Prag'la 2-2 berabere kaldı. Sonrasında Tottenham'la 2-2 berabere kaldı ki Tottenham son dakikalarda bulduğu golle bir puanı kurtardı. Şampiyonlar Ligi'nde ilk defa mücadele eden bir takım için hiç fena olmayan bir başlangıç var Bodo Glimt'ten. Özellikle oyun anlamında farklı şeyleri yapabilen, bizim normalde kuzey takımlarında görmediğimiz işleri daha fazla sahaya yansıtabilen bir takım. Nedir bunlar? Biz kuzey takımı denince ilk başta aklımızda koşu mesafelerinin yüksek olduğu, çok koşan, çok mücadele eden, ikili mücadelelere giren takımlar görüyoruz. Evet, Bodo Glimt'in koşu mesafeleri yine yüksek. Çünkü onlar kendi liglerinde de epey maç oynadılar. Lider oldukları liglerinde 30'a aşkın neredeyse maç oynadılar. Bu çok önemli bir fark. Galatasaray ise henüz ligde 9. maçına çıktı. Arada maç olarak da ciddi bir fark var. Şimdi tabii burada Bodo Glimt'in, evet dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'ndeki özellikle iki maçta iyi koştuğunu görebiliyoruz. Galatasaray oranlı iyi koştuğunu görebiliyoruz ki ben artık bu istatistiğe de biraz şüpheli bakmaya başlıyorum. Çünkü farklı veriler gelebiliyor Okan Hoca'nın söylediği gibi, Okan Buruk'un söylediği gibi. O yüzden bu koşu mesafesini hadi bir kenara bırakalım ama bence Bodo Glimt'in en özel olduğu iş, en ciddi şekilde nitelikli olarak yapabildikleri iş oyun kurma. Stoperleriyle, orta sahasıyla, kenar bekleriyle oyun kurma konusunda, rakip alana yerleşme konusunda çok üst düzey bir takım. Çok iyi yapıyorlar bu işi. İzlediğimde şaşırttı beni. Özellikle Tottenham maçında Tottenham'a karşı birkaç pozisyonda sol kanat Hauge'nin sağ ayağıyla içeriye doğru girip attığı iki gol var ki Tottenham'a attı bu golleri. Orada sol bekin sürekli arkadan bindirmesi, sürekli destek vermesi aslında Hauge'nin içeriye doğru girmesini de sağladı biraz. Bodo Glimt bu konularda bir oyuncuyu çizgiye bastırma, bir oyuncuyu içeri sokma, 8 numarayı da half space'ten veya işte bizim assist zone half space dediğimiz aslında yarım alanlardan içeriye doğru sokma konusunda uzmanlaşmış bir takım. Ekstra oyuncuları ceza alanına çok kolay bir şekilde rahatlıkla sokabiliyorlar. Bu da Galatasaray'ın en dikkat etmesi gereken şeylerden biri. Oyun kurma konusunda çok üstün bir takım olduğunu söyleyelim. Hatta Beşiktaş'ın eski teknik direktörü Solskjaer şu an UEFA için çalışıyor. Bir makale yazdı UEFA'ya ve burada Bodo Glimt'in oyun kurma özelliklerini, oyun kuruculuktaki meziyetlerini öven, ne kadar bu işi iyi yaptıklarını gösteren birkaç pozisyonu da çalışmış ve koymuş. Hakikaten üst düzey bir takım olduğu gözüküyor. Yine Tottenham maçında beraberliğin ardından Tottenham Teknik Direktörü Thomas Frank rakibin iyi yaptığı işi ne kadar çalışarak yaptığını, ne kadar üzerine deneyerek yaptığını da övmüş ve oyun kurulumunda Bodo Glimt'in ne kadar iyi olduğunu söylemiş. Şimdi tabii Galatasaray açısından baktığımızda bu kadar iyi oyun kuran bir takıma karşı, bu kadar oyun kurarken öne de çıkan bir takıma karşı baskı ve pres gücünü yukarıda tutmak gerektiğini söyleyebiliriz. Belki ön alan baskısı, belki Liverpool maçında olduğu gibi daha ikinci blok baskı Galatasaray'ın bu maçta mutlaka işine yarayacak. Onun için de en önde Başakşehir maçının aksine zaten herkesin beklediği Victor Osimhen'i bekliyorum ben de. Ve iki takımın muhtemel 11'ine de buradan geçiş yapalım. Galatasaray'da kalede Uğurcan Çakır, sağ bekte Wilfred Singo'nun yokluğunda Roland Sallai, savunma ikilisinde Davinson Abdülkerim, sol bekte İsmail Jakobs. Merkez orta sahada burada biraz şüphelerim var. Çünkü son maçta çok iyi oynamış bir Gabriel Sara var. Başakşehir maçında harikaydı ve Şampiyonlar Ligi'ndeki maçlarda özellikle Liverpool maçında iyi oynamış bir Mario Lemina var. Okan Hoca'nın burada zor bir karar vereceği gözüküyor. Ben Torreira Sara'ya bu maç daha yakınım. Çünkü daha ön alan baskısının artacağı, daha çabuk oyunun oynanacağı, daha geniş alanlara yayılacak bir oyunda Torreira Sara'nın merkezi daha iyi kapatabileceğini düşünüyorum. Önlerinde İlkay Gündoğan, sağ kanatta Başakşehir maçının yıldızı Leroy Sané, sol kanatta Barış Alper Yılmaz, santrfor'da ise Victor Osimhen. Burada tabii Yunus ve Lemina kulübede gözüküyor ama Galatasaray'ın hamle yapması için de maça dokunabilmesi için de kulübede bu tip oyuncuların zaten olması gerekiyor. Son maçtaki Sané performansı sonrası ve süre gelen İlkay performansı sonrası Yunus'u burada 11'e yerleştirmek kolay olmayabilir. O yüzden İlkay ve Sané'yi ben bu maçta bekliyorum. Şimdi rakip takım Bodo'nun 11'ine geçelim. Bodo'da kalede Haykin, sağ bekte Sjovold, savunma ikilisinde Alessani ile Jörtuf, sol bekte Jörkan, merkez orta sahada üçlüler, tam bir 4-3-3 takımı orada. Okan Hoca da Başakşehir maçı sonrası bunu söyledi. 6 numarada Berk, sağ içte Evjen, sol içte Fred, sol kanatta Havge ki şu an en iyi oyuncuları, en dikkat edilmesi gereken oyuncu ki bu maçta Singo'nun oynamaması Galatasaray için bir dezavantaj. Havge dediğim gibi sürekli sağ ayağıyla içeriye doğru gidiyor, şut atıyor, pas atıyor, çok keskin bir oyuncu. Sol bekte sürekli arkadan bindiriyor. Galatasaray'ın oradaki takibi iyi yapması lazım. Bu esnada da 8'ler ceza alanına giriyor. Buradaki topsuz oyunda bu kadar hareketli olan bir takıma karşı Galatasaray'ın takibi iyi yapması gerekiyor. Santrfor'da Högh oynuyor ki hem Prag maçında hem Tottenham maçında penaltı kaçırdı. Sağ kanatta da Oakland oynuyor. Bodo Glimt'in 11'de bu şekilde. Bodo Glimt'in peki eksiği ne? Ya bu kadar toplu oyun meziyetlerini övdük. Aslında eksiğinden bahsetmek lazım. En büyük eksiği Bodo Glimt'in kenar ortalar. Akan oyunda kenar ortalarda ciddi problem yaşayan bir takım. Özellikle sağ kenardan gelen ortalarda kendi sağ bekleri Sjovold çok aksak kalıyor. Çok uyuyor. Çok pozisyon kaçırıyor. Çok adam kaçırıyor. Son lig maçında da bu şekilde bir pozisyon verdiler. Arka direkte net bir fırsat yakaladı rakip. Prag maçında da arka direkten yine problemler yaşadılar. Hatta yine son lig maçında gelen bir uzun topu Sjovold kafaya çıkıp arkaya sarkıttı ve ciddi bir tehlike yakaladı rakip. Şimdi Barış Alper Yılmaz'ın bu beke karşı ciddi üstünlük kurması gerekiyor. Arka direk koşularını yapması gerekiyor. Sürekli savunma arkasına koşu yapması gerekiyor. Szoboszlai'yi zorladığı gibi Sjovold'u da zorlaması gerekiyor. Galatasaray için en büyük nimet, en büyük maden burada Barış Alper Sjovold eşleşmesinden çıkacak gibi gözüküyor. Burada elbette top atıcı da çok önemli. İlkay Gündoğan veya Gabriel Sara ki son maçta bence Sané'yi futbola döndürdüler, Galatasaray'a döndürdüler. Yine bu maçta İlkay Gündoğan ve Gabriel Sara'nın savunma arkasına göndereceği toplar da önemli. Çünkü Bodo Glimt oyun kurarken iki stoperinde orta sahaya bastıran, orta sahaya kadar çıkaran bir takım. Bunu Tottenham'a karşı bile yaptılar. Galatasaray'a karşı da böyle oynayacaklardır. Rakip yer alana kadar stoperleri bazen çıkaracaklardır. Bu maçta Galatasaray için önemli olan birkaç şey var. Birincisi ön alan presi, ön alan baskısı ve bunun şiddeti. Çünkü burada eğer Galatasaray eksik bir baskı yaparsa Bodo Glimt rahatlıkla oyun kurabilir. İkincisi topsuz oyunda oyuncu takibi. Buradaki çift 8 Berg'in sağında ve solunda oynayan 2-8 numara çok önemli. İçeriye yaptıkları delici koşular Torreira ve Sara tarafından takip edilmezse tıpkı Galatasaray'ın Frankfurt'ta Can Uzun'dan yediği gibi bir gol yiyebilir ki bu da Galatasaray adına bir felaket senaryosu olur. Çünkü 2-8 numarayı takip etmediğiniz her an Bodo Glimt'in size gol atma olasılığı var. Bir diğeri Galatasaray'ın bu maçta yapması gereken ve bence önemli olan Galatasaray'ın kendi toplu oyun meziyetlerini göstermesi. Çünkü maçı tamamen Bodo Glimt'e veya topu tamamen Bodo Glimt'e bırakan bir Galatasaray da görmeyeceğiz. Belli yerlerde, belli alanlarda Bodo Glimt de bekleyecek, kendi yer alanında bekleyecek. Burada da Galatasaray'ın toplu oyunda neler yapacağı önemli. Burada en güveneceği oyuncular da Leroy Sané, Gabriel Sara ve İlkay Gündoğan üçlüsü. Çünkü bu üç oyuncu toplu oyun ve top kullanım bakımından Galatasaray'ın en özel oyuncuları. Bu oyuncuların topla yapacaklarını da sol kanattan içeriye delici koşular yaparak topsuz bir şekilde destekleyen Barış Alper Yılmaz oyun kimyasını oturtacaktır. Burada bir tarafın topla işleyip bir tarafın da topsuz işlemesi gerekiyor ki Galatasaray rakip yer alana olabildikçe çabuk, olabildikçe hızlı gidebilsin. Mackolik'te analiz departmanında bugün Galatasaray'ın içeride Bodo Glimt'i konuk edeceği mücadeleyi değerlendirdim. Siz de maç hakkındaki fikirlerinizi aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.